Arkadaşlar izleyeceğiniz videolar şimdi hani ağzı böyle dört beş kat büyük oluyor ya insanların normalinden. Aynısını yapmamı istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. on bin like olursa yapacağım. Bu benim için büyük bir challenge çünkü ben yaklaşık olarak bin iki bin arası bir like alıyorum. Eğer on bin like alırsam ki bu benim için şu anda bayağı bir imkansız görünüyor. Yapacağım bunu. kırk altı bin like mı? otuz Eylül. Evet, videonun yayınlanma tarihi otuz Eylül ve bu videoyu tekrar yapmak istedim şu anda çünkü olduğum yere gelmemi sağlayan video buydu. Bu video sayesinde YouTube kanalım patladı ve buralara kadar geldim. Ve bu videoyu tekrarlıyorum, yani tekrar canlandırıyorum. Daha iyi imkanlarla tekrar yapıyorum. Orada gördüğünüz mikrofon bana uğur getirmişti sanırsam. O videoyla, o mikrofonla çektiğim ilk videoydu. Ve kanalımın şu andaki noktasına gelmesini sağladı yani bu video. Gerçekten bu video benim şu anda en sevdiğim videolarımdan bir tanesi. Ne kadar amatör olsa da. Ama neyse. Ama dediğim gibi tekrardan dudak büyütme challenge izleyeceğiz. Önceki videomda herkese meydan okumuştum. Birçok kişinin videosu gelmişti bana ama çoğunu bulamadım şu anda. Bulabildiklerimin videosunu izleyeceğiz. Buraya dört ay önceden yorum da atmışım, çok güzel, ellerine sağlık diye. Şimdi izleme fırsatım varken izleyelim. Bakın bu.
Herkes yapsın. Adamı dinleyin oğlum, adam kızıyor bak sonra.
Kızıyorum evet. Burada dudağının ilk hali var, bir de son haline bakalım şurada. Nerede?
Kürşat, böyle bir deneyimi bana yaşattığından dolayı sana çok teşekkür ediyorum.
You are welcome. Bu şu anda gördüğünüz ilk hali. Şimdi son haline bakalım. Bu da son haliymiş. Ya oğlum bir sürü vardı, bulamıyorum diğerlerini ya. Gerçekten bulamıyorum yani, kusura bakmayın yapanlara söylüyorum. Neyse. Şimdi dudak büyütme videolarına geçeceğiz. Ama ama o kadar kolay değil. En zorlarını izleyeceğiz. En ölümcüllerini izleyeceğiz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim ama bu olay en güzel siyahi insanlarda oluyor. Gerçekten hani cuk diye oturuyor ya. Bakın şimdi abi izleyin. Hani <laughs> şuna bakar mısın ya? Nasıl oluyor abi, cuk diye oturuyor ya. Şuna adam böyle oynuyor sanki oyuncakmış gibi kullanıyor dudağını. Abi en efsanesi bu zaten. En efsanesi oydu. Zaten aynı kişi evet sanırım. Rusça mı konuştu lan o, ne oldu orada? Oo. Buna çok bir şey olmadı lan. Ama tepkiye göre <laughs> önceki dudağı daha küçüktü kesin. Şuna bakar mısın?
Oh my god. Oh my god.
Abi imkanı yok ya.
Oh my god.
Benimki bu kadar olmamıştı ama. Bende de vardı. Ben de yaptım yani. Ama benimki bu kadar büyük olmadı. Benim nasıl yaptığımı izlemek istiyorsanız da şurada ya da şurada bir kart var. O karta gidip izleyebilirsiniz benimkinde. Burnunundakini sümük sandım biliyor musun?
Ne dediğini keşke anlasam. Ama kulaklığım yok. Kulaklığım olsaydı anlardık ne dediğini. Burada bir tane oğlan var.
God damn.
on bir yaşında esrarcıya benziyor lan. En çok satan torbacıya <laughs> benziyor.
Oh my god.
Bu kız değil mi? Evet. Ojelerinden anladım kız olduğunu. Hani böyle çok garip hareketler yapıyorlar ya. Baksana bu. Ne gerek var bu kadar overreact'e yani. Baksana ne kadar mutsuz. Ama sanki kendi dudağı böyleymiş gibi oluyor. Oha. Ne lan o? Dudağı öyle sandım kızın. Kızın dudağı öyle sandım. Ha bu kız çok tatlıymış lan. İşte bu bir bayağı büyümüş belli yani. Köşelerinden belli bunun bayağı büyüdüğü. Bu çocuğunki de bayağı büyümüştü. Acaba patlamıştır bu ya. Kesin patlamıştır bunun dudağı var ya. Bununki de bayağı büyümüştü. <laughs> Hatırlıyorum bunların birçoğunu. Birçoğunu daha önce de izlemiştik çünkü. Ne oluyor? Hani böyle şaşırıyorlar ya ölümüne, anlamıyorum bu. Bu kadar büyütecek bir şey değil ki. Niye bu kadar overreact yani? Baksana şuna, gördün mü? Bir daha bakın. Ne oluyor sanki abi, uzaylılar istila etmiş, zombi salgını olmuş gibi davranıyor ya. Hani şekilden şekile giriyor suratı. Bence çok gereksiz ve çok saçma. Oha, senin daha önceden hiç mi dudağın yoktu lan? Köşelere baktım da. Sanki daha önceden hiç dudağı yokmuş gibi duruyor. Bak mesela bu, bu, bu ne yani? Niye bu kadar tribe giriyorsunuz? Çok gereksiz. Sanki çuval dolusu bonsai yakmışlar yanında. Silah zoruyla yaptırılmış bir şey de değil zaten. Bak sinirim bozuldu ya. Ama bunların yaptıkları direkt bunun için sanırım. Bak ne yapıyor lan bu? Niye bu kadar donuyor bu video?
You like it?
Yumruk atasım geliyor biliyor musunuz? Gerçekten yumruk atasım geliyor bu kadar şey yapanlara.
Bunu az önce de gösterdi.
Oh my god.
Best YouTube montaj ever.
Oh my god. Oh my god.
Hadi lan. Hadi lan. Oğlum bayağı büyümüş ha. Ha, en iyisi şişeden yapıyor kız. <laughs> Ne gerek var masrafa?
You got me fucked.
Ama bizim burada bir tek herhalde Ice Tea'lerin kapağı o kadar büyük olduğu için Ice Tea'den yapılabilir sadece. Bu neyin kafasını yaşıyor? Özür dilerim ama ne oluyor yani? Bunu da gördük az önce. Abi neden aynı videoları over and over gösteriyorsun? Arka arkaya göstermenin lüzumu ne ya? En gıcık kaptığım şey biliyor musunuz böyle compilation videolarda?
Oh God. Oh my God.
Bakar mısınız nasıl failler var? Bak şuna bakın mesela. Mesela şuna baktığımız zaman ölümüne bir fail var burada, değil mi? Görüyorsunuz. Ama bunu göstermem bile ya. YouTube'a fail yazın. Dudak büyütme challenge fail yazın, çıkıyor zaten. Ne kadar saçma şeyler var. Allah'tan bana hiçbiri olmadı ya. Arkadaşlar ben bu dudak challenge'ını yaptım. Lütfen benim kadar salak olup yapmayın yazmış buraya da bu fail'i yaşayan kişi. Birçok YouTube videosuna thumbnail olduğunun farkındadır bu adam zaten. Neyse devam edelim bari. Bu kız çok tatlıydı bak. Daha önce gördüğümde de çok tatlı gelmişti bana. Hala öyle geliyor. Bu da iyiydi herhalde. Bayağı bir şaşırıyordu bu. Ha, geri atlıyordu. Çok hızlı şekilde hareket ediyordu, doğru.
Oh Jesus.
Hayır, yanlış hatırlıyormuşum. Dondu kaldı.
Oh my God.
Hadi be.
Even talk out of these motherfuckers no more because they're like.
Bu da komikti aynen. Bunu da hatırladım. Yaptığı şeyden bayağı pişman oluyordur bunlar bayağı. Aslında ben de yapacaktım şurada. Ama zaten daha önce yaptığım için gerek duymadım. Nasıl kafalar yaşıyorlar abi, gerçekten inanılmaz ya. Hadi lan, kafası kadar oldu. Abi yok artık. Abi inanamıyorum, o neydi ya? Onu bir daha izlesek bir. Oğlum. Ciddi olamazsınız.
They're so good.
<laughs> Gülmeme challenge yapalım biraz. Jurassic Park'taki silinen sahneymiş.
Oğlum çok iyi. Şimdi devam edelim bakalım gülecek miyim? Niye buna geçtim bilmiyorum ama sıkıldım o dudak büyütme şeylerinden. Niye tekme attı ki ona?
Tonight we would like to honor the people who have.
<laughs> Oo, bu kadar yeter, tamam tamam bu kadar yeter. <laughs> O neydi ya? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi beni şu anki durumuma getiren video gördüğünüz videoydu ve o video sayesinde buradayım. Ve ondan daha ziyade sizin sayenizde buradayım. Bunu da söylemek istiyorum. Ve bunu da asla unutmayacağımı da bilmenizi istiyorum. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hepiniz iyi ki varsınız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz videoyu beğenmediyseniz like tuşuna yumruk atmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.